Vivo X iki yüz Pro. Kendisi de amiral gemisi ve diğer amiral gemilerinin katili olmaya geliyor. Vivo'nun yeni amiral gemisi X iki yüz Pro, üstün teknik özellikleriyle ve rekabetçi fiyatıyla oldukça dikkat çekiyor. Şu anda lansmana özel beş bin lira indirimle altmış dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den satılan telefonun yanında kulaklık da hediye. Gücünü MediaTek Dimensity dokuz bin dört yüzden alan Vivo X iki yüz Pro yüz yirmi hertz AMOLED ekranla geliyor. Özellikle fotoğraf tutkunları için ideal olan bu model iki yüz megapiksel Zeiss Apo telefoto kamera ile gerçek renkleri ve inanılmaz kesinlikteki fotoğrafları size sunuyor. Ayrıca elli megapiksel geniş açı ve elli megapiksel ana kamera ile toplam üçlü kamera paketine sahiptir. altı bin miliamperlik bataryaya sahip olan bu telefon doksan watt hızlı şarj desteği de sunuyor. Depolama tarafında on altı gigabayt RAM'e kadar ve bir terabayt depolamaya kadar geniş bir seçenek sunuyor. Samsung ve Apple gibi markaların amiral gemilerine kıyasla daha uygun fiyatıyla daha yüksek kaliteli bir telefon deneyimi sunuyor. Daha fazla teknoloji için takipte kalın.